Yüzünü bile görmediği, sesini bile duymadığı bir kıza aşık olan adamın hikayesinden anlatacağım. Kardeşler, selden adam kurtar. <laughs> Şaka. Neyse, muhabbet o ki yayını da bir yandan beğenelim kardeşler. Takip eden kardeşler, Allah razı olsun. Şimdi bir adam varmış ki adamın tek derdi ciheti aşık olmakmış. Öyle ki o kadar çok istiyormuş ki aşık olmak. Bir insanın hali nasıl olur? Kalbi nasıl atar? Ay senin. <laughs> Pardon reis. Neyse, adam çok merak etmiş yani aşık olmayı o kadar çok istiyormuş ki içten içe beyni fokurduyor, kaynıyor. Acaba aşık olan adamın kalbi nasıl atar? Efendim söyleyeyim ne hallerde olur? Derdi ciheti aşık olmakmış. Ama hani bir kız görüp de hemen aşık olma mümkün değil kardeşim. Nerede oluyor böyle bir şey? Ama adam bu cihet içerisinde olmuş. Bir kütüphaneye gitmiş kardeşler. Yayında bir yandan beğenelim lütfen. Bir kütüphanede bir kitap dikkatini çekmiş hocam. Kitabı almış. Hoşuna gitmiş kitap. Okumaya başlamış. Yarıya kadar okumuş okumuş. O kadar çok. Yeri gelmiş bu kitabın mısralarında ağlamış. Yeri gelmiş gülmüş. Yeri gelmiş hüzünlenmiş. Yeri gelmiş işte gözleri dolmuş ve ilahi ahır. Olay şu ki, bu arada ölüm oyunu tamam. Keskin nişancı modu oynayalım hocam. 100 puan. Yani özel versiyonlara devam edin. Kar 98 ise takılın hocam. Kim ne yaptı hocam? Muhammed'im Allah razı olsun kardeşim. Kesene bereket. Yani muhabbetler devam etsin hocam. Şimdi olay şu ki adam kitabın yarısına kadar okumuş. Ondan sonra kütüphane kapatılacak düşüncesiyle kitabı rafına geri koymuş. Rafa geri koyduktan sonra kağıdın yani kitabın arasından bir kağıt çıkmış. Kağıdı yere düşünce almış yerden, açmış, bakmış ki o yörenin adetiymiş. Kitabı okuyanlar isimlerini, soy isimlerini yazarlarmış. O zamanın adetiymiş. Adam merak etmiş. Artık 20-30 tane mi, 40-50 tane mi bir sürü isim. Öyle ki bir isim dikkatini celbetmiş. Bir kadın ismi. Tabii bir sürü kadın ismi var ama özellikle birisine zoom açmış. Yani düşünmeye başlamış o esnada. Ya demiş, acaba bu kitabı ben okuduğumun falanca yerinde çok gülmüştüm. Acaba bu kız da gülmüş müdür? Bu kadın da daha doğrusu. Ya ben kitabın şurasında çok ağlamıştım. O da ağlamış mıdır? Ya ben şu kitabın şurada çok duygusal gözlerim dolmuştu. Onun da dolmuş mudur? Diye kendi iç nefsiyle konuşmalar düçar olmuş vesaire. Olay şu ki Yüzünü bile görmediği, sesini bile duymadığı bir kıza bu adam aşık olmuş. Abi böyle bir şey olmuş olabilir mi ya? Kardeşim olmuş. Abi ben inanmıyorum. E inanma kardeşim. Olmuş. Muhabbet o ki adam eve gitmiş, düşünceler baş göstermeye başlamış. Yayını da bir yandan beğenin kardeşler. Bir yandan evde kendi haliyle bu kızı düşünmüş. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Sabaha kadar uyuyamamış adam. En sonunda bir fikir celbetmiş içinden. Demiş ki bu mevzuyu bu şekilde çözelim. Bir mektup yazmış. Mektupta aynen şu yazılı. Efendim demiş, biraz garipsenecek bir durum ama ben falanca kütüphanede bir kitap dikkatimi çekmişti. Kitabın ismini de söylüyor. Bu kitabı okurken okuyanların listesi gözüme çarptı. Sizin isminiz dikkatimi celbetti. Ne olur beni yanlış anlamayın. Ben öyle kötü bir insan değilim ama galiba ben size aşık oldum demiş. Abi böyle bir şey olmuş olabilir mi kardeşim? Az salla ya. Kardeşim olmuş. Abi ben inanmıyorum. E inanma kardeşim. Olmuş. Yüzünü bile görmediği, sesini bile duymadığı bir kıza bu adam aşık olmuş, kadına. Ben inanmıyorum. İnanma kardeşim. Olmuş. Neyse muhabbet o ki mektubu yollamış. Aradan birkaç gün geçmiş ki ses seda yok. Hala bizim aşık kızı düşünüyor, kadını düşünüyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Ağlamaklı, gülmekli vesaire. Bir posta kutusuna bir postacı postayı bırakmış. Mektup, kağıt. Koşarak gitmiş, mektubu almış, bakmış ki kızdan cevap gelmiş. Kız yazmış, kadın. Demiş ki çok garipsenecek bir durum açıkçası. Garibime gitmedi değil. Ama hoşuma gitmedi değil daha doğrusu. Arada sırada sizinle yazışalım olur mu demiş. Bizim aşık mektubu almış, koklamış, sarılmış, öpmüş. O kadar çok mutlu olmuş ki evde taklalar atmış. Arne Wolfteam kurtları gibi. Öyle sevmiş. Artık ne kadar seneler mi, aylar mı sürekli birbirlerine mesaj yollamışlar, mektup yollamışlar. Aşk dolu mektuplar. Lakin şöyle bir olay var. Birbirlerine karşı yaşın kaç, burcun ne, şöyle misin, nerede oturuyorsun, yaşın bilmem ne, şu mu, böyle mektup yazılmamış. Sadece birbirlerine aşk mektupları yazmışlar. İşin diğer garip tarafı, kız da bu adama aşık olmuş.
Abi böyle ya az salla be kardeşim. Yani böyle bir şey olmuş olabilir mi? Kardeşim olmuş. Abi ben inanmıyorum ya. Olamaz abi, mümkün değil. İnanma kardeşim. Ama olmuş. Muhabbet o ki birbirlerine bir sürü aşk mektupları yazmışlar. Kız da erkek de. Muhabbet o ki erkek aşık dayanamamış. Efendim demiş. Ne olursunuz beni yanlış anlamayın. Bir buluşmak ümidi istiyorum sizden. Buluşmak istiyorum. Gül cemalinizi görmeyi arzu ederim. Ne olursunuz benim teklifimi kırmayın. Deyince kız yazmış. Demiş ki falanca saat kulesinde, falanca vakitte, falanca zamanda yakamda bir gül olacak. Yakama gül koyacağım. Oradan beni tanırsın demiş. Bizim aşık o kadar mutlu, içten içe seviniyor. Heyecandan kıpır kıpır, yani öyle bir şey abi. Yüzünü bile görmemiş kadının. Sesini bile duymamış. Abi bir düşünsene, olaya bak. Abi ben inanmıyorum. E inanma kardeşim. Ama böyle bir şey olmuş hocam. Neyse muhabbet o ki buluşma günü gelmiş çatmış. Bizim aşık ne giysem, şu gömleğimi giysem, efendim şu hırkayımı giysem, şunu mu yapsam, ya beni beğenir mi, beğenmez mi, yaşı kaç, ya yaşlıysa, ya beni beğenmezse, çirkin bulursa, böyle böyle düşünceler düçar olmuş. Hafiften korkmuş ama, Nihat aleykümselam. Hafiften korkmuş ama ne yapacağını şaşırmış. Buluşma günü gelmiş çatmış hocam. Neyse uzatmayalım. Siz de böyle fazla şey yapmayın. <laughs> Merak etmeyin. Ya bizim kemik tayfa biliyor da hikayeyi. Yeniler bilmiyor kardeşler. O yüzden böyle şeyleri affınıza sığınıyorum. Muhabbet o ki bizim aşık buluşma günü gelmiş çatmış ve kızla bakmış ki yolun karşı tarafında o kadar güzel bir kadın. Yani o kadar güzel derken bizim aşığa mı güzel geliyor yoksa çok mu güzel? Nasıl biri? Nasıl şey bilinmemekte. Ama o kadar güzel bir kadın. Kadını görünce böyle tutulmuş, nutku tutulmuş, o kadar güzel bir kadın. Kadına elini uzatmış, tam merhabalaşma esnasında kadın yanından bir şey olmamış gibi çıkıp gitmiş. Aşık üzülmüş. Galiba bu değil, yakasında da gül yok. Ama çok güzelmiş be diye kendi iç nefsiyle konuşmuş. Yolun karşı tarafında tekerlekli sandalyede, ayıptır söylemesi, yaşı 40-50 civarında, yaşlı mı yaşlı bir teyze. Yakasında da gül var. Bizim aşığı çağırmış.
Hoppa hocam, şimdi oldu mu bu ya? Kardeşim olmuş. Arkasına bakmış. Güzeller güzeli olan, kendi deyimiyle o kadar güzellikli olan kız bunu çağırıyor. Karşı tarafta yakasında gül olan hanım abla bunu çağırıyor. 40-50 yaşlarında tekerlekli sandalyede bir teyze. Bizim aşık düşünmeye başlamış. İkisi de çağırıyor. Demiş, ne olursa olsun kardeşim. Ben kiminle yazıştım, kiminle konuştuysam odur. Güzel kızı hiç bakmamış bile teyzenin yanına gitmiş. Efendim demiş, merhabalar, hani sizinle mektuplaşıyorduk galiba aylardır falan. Evladım demiş, ben seni tanımam etmem. O yanından geçen bir kız var ya kadın. Evet teyzeciğim. Heh. Seni test etmek mi ne istiyormuş? Bu gülü bana o verdi. Bakalım gönül güzelliğine mi bakıyor? Yüz güzelliğine mi bakıyor? Merak etmiş, seni test etmek istemiş deyince bizim aşık arkasına bir dönmüş. O güzeller güzeli kadınla bir sarılmışlar. Kız koşarak gelmiş tabii. Bir sarılmışlar, bir ağlaşmışlar, bir gülmüşler. Onlar ermiş muradına, biz varalım keremetine. Yüzünü bile görmediği, sesini bile duymadığı bir kıza aşık olan adamın hikayesi. Hocam böyle bir şey olmuş olabilir mi ya? Kardeşim olmuş. İnanmıyorsan inanma. Ama